Tabii fındığın toplanması, çuvala koyup pazara inilmesi için bayağı bir emek sarf edilmesi lazım. Onun da karşılığını inşallah köylü bu sene bekleyecektir. Şimdi şartlar önü görüyor, herkesin gördüğü gibi piyasadaki şartlar bayağı bir zorlaştı. Geçim zorlaştı. Paranın alım gücü bayağı düştü. Tarım sektöründeki verimsizlik, tarım sektöründeki ürünün değersizliği ister istemez köylüyü de zorlamaya başladı. Bunun karşılığında köylü ürününe geçenki fiyatın en az bir %100 üzerinde bir fiyat bekliyor. Ancak onun emeğinin karşılığını alabilir. Ancak bu hayat şartları ve bu geçim sıkıntısında paranın alım gücünün azaldığı dönemde bir 50 lira ve üzerinde bir fiyat bekliyor. O şekilde bir fiyat şekillenirse köylünün yüzü biraz gülebilir. Fındığı hemen satmak, zaten şartlara görüyorsunuz, millet kıt kanaat geçiniyor. Gününü kurtarmak için mücadele ediyor. Fındık şu an bir Karadeniz sektöründe bir para eden ürün olarak bir fındık var. Fındık ayının gelmesini adam dört gözle bekliyor ki ürünümü satayım da ya borçlanmıştır ya yapacağı bir iş vardır, onu yapmak için uğraşıyordur. Ama doğrusu o değil yani. Doğrusu ihtiyacın olduğu kadar fındığı pazara indirip yavaş yavaş satmak. Bir anda pazara yüklenip de esnafı yormamak. Esnaf da biz bu işin altından nasıl çıkacağız, ihracatçı çok fındık gelmeye başladı deyip de tepki vermemesi için azar azar yavaş yavaş fındığı pazara indirmekte fayda var tabii ki. Fındığın fiyatını fındığın kendisi belirler. Nasıl belirler? Daldaki ürün ne kadar çok olursa ona göre arz talep dengesi dediğimiz bir denge var. Daldaki ürün ne kadar olursa ona göre fiyat da düşük olur. Fındık az olursa fiyat yüksek olur. Bu seneki rekorte tespitleri, yapılan tespitlerde hemen hemen Türkiye'nin bir yıl boyunca kullanabileceği fındık ihtiyacı kadar bir rekorte var. 700 bin ton, 750 bin ton civarında bir rekorte bekleniyor. Bu rekorte de fındığın fiyatının çok yukarılarda olmayacağını, çok da aşağılarda olmayacağını, orta seviyede köylünün belirlemiş olduğu 40-50 lira bandında olabileceğini gösteriyor. Fındığın kalitesi bizim için çok önemli. Kuruması çok önemli. Özellikle kurumaya çok dikkat edilmesi gerekiyor. Sonra fındığı bekletecek olanlar için de naylon çuval dediğimiz çuvallar var. Fındığı beklettiğin zaman fındığı bozabilecek, fındığın kalitesini düşürebilecek çuvallar var. Bunlara fındığı koymamaları gerektiğini, jüt çuval dediğimiz çuvallarda bekletilmesi daha mantıklı fındığın kalitesi için. Artı kururken, fındık harmandayken Naylon branda kullanmamamız gerektiğini, kullansak dahi fındıkla naylon brandanın temas etmeyecek şekilde aralarına bir hava alacak şekilde havalandırma sisteminin böyle oluşturulması gerektiğini, fındığın kurumasında, kalitesinde etkili olacaktır. İster istemez bir randımanına göre, fındığın içine göre para verdiğimiz için çürük çıkması, boş çıkması, çürük çıkması köylünün aleyhine çalışabilecek bir durum. Fiyatı etkiler, azaltır yani düşürür aşağıya. Ne kadar kalitesine dikkat ederse fındığın o kadar daha kaliteli, daha fiyatlı, daha yüksek fiyattan satar. Onun karını olur yani.
Yağlı. Bu yağlı, bu yağlı.